Bugün acılı ezme yapmak istiyorum. Bunun için orta boy 3 tane domatesi robottan geçirelim. Robottan geçirmiş olduğumuz domatesleri şimdi süzgeçten geçirelim. Bu şekilde köşeye alalım. Mezemiz için 3 tane kapya biber, 2 tane de yeşil biber kullanıyorum. 1 tane soğan, 2 diş de sarımsak kullanalım. Biber ve soğanımızı robottan geçirdik. Şimdi bu karışımı domatesin üzerine ilave edelim. Bunun da suyu çekilsin. Yaptığımız karışıma şimdi salça ekleyelim. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası kullanıyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı isot, 1 tatlı kaşığı da pul biber kullanıyorum. Yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı, yarım çay bardağı kadar nar ekşisi ilave edelim. Hazırlamış olduğum ezmeyi servis tabağına aldım. Şimdi üzerine biraz maydanoz ilave edelim. Ezmemiz servise hazır durumda. Yiyenlere afiyet olsun.